Aşkım, hadi sen eve koş hemen. Annen haberleri gördüyse deliye dönmüştür şimdi.
Ya ben az deliye döndüm sanki.
Şşş, tamam. Sakin ol, bir şey olmaz. Mutlaka bir yanlış anlaşılma olmalı. Ali abinin olayla bir ilgisi olduğunu sanmıyorum.
Tilki doğru söylüyor. Ali abinin bir benzin istasyonunu soymaya tenezzül edeceğini ben hiç sanmıyorum.
Tenezzül etse bile bundan bizim de haberimiz olurdu yani.
Ali abi bizsiz soyguna çıkmaz.
Ya olur da abimi hapse atarlarsa? Siz de hemen bir suç işleyip hapse gireceksiniz değil mi?
Nasıl yani?
Ya hani Prison Break diye bir dizi var ya.
Hı.
Çocuk abisini hapisten kaçırmak için kendini bilerek hapse attırıyor. İkisi beraber kaçma planı yapıyorlar. Siz de aynısını yaparsınız herhalde.
Evet.
Tabii canım tabii. Ali abi bugün atsınlar içeri, biz dakikasında oradayız.
Allah korusun yani.
Yarın sabah oradayız yani.
Hatta biz ondan önce gidip kapıda karşılarız kendisini ya.
Yani.
Tamam. Hoşça kalın.
Güle güle. Neyse beyler, ne yapacağız? Durum fena.
Sakin olacağız abiciğim. Normal hayatımıza devam edeceğiz. Onlar bizim paniklememizi bekleyecekler. Ama biz paniklemeyeceğiz. Sürprizlere hep hazırlıklı olacağız.
Merhaba bebişler.
Vay. Ne oluyor lan burada?
Kalkın lan oradan. Ali abi masasına oturduğunuzu bir görürse sizi...
Yaklaşma. Keserim bu itin gırtlağını.
Ya yazık, yapma ya. Keseceksin.
Ali abinizin bu ite ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. Akıllı olun, yanlış yapmayın. Yoksa Ali abiniz hapisten çıktığında bu itini göremez.
O köpeğe bir şey olursa sen de bir daha aynaya baktığında yüzünü göremezsin. Matadorum.
Mesela burnunla ağzın yer değiştirebilir.
<laughs> Orası hiç belli olmaz işte. Duyduğuma göre polisler Ali abinizi fena paket etmişler. Ha? <laughs> Oğlum o içeriden çıkana kadar bu it çoktan eceliyle ölmüş olur zaten. <laughs>
Hocam. Freddy. Gülüşü güzel. Kestik. Bu dandik B tipi mafya filmi konuşmalarınız bittiyse ana konuya odaklanabilir miyiz lütfen?
Hı?
Anlasan şaşardım zaten. Ya kelepçe diyoruz. Kelepçe diyorum. Şunu artık bir kessek diyorum. Ve bu macera artık bir sona erse. End of adventure.
Lan 2 dakika dursana. Burada bir iş konuşuyoruz değil mi?
Ha, pardon. Hocam madem hiç konuşuyorsun beni niye toplantınıza dahil ettiniz?
Lan bir sus! Bir sus!
Bak it bile sana tahammül edemedi. Dile bak çıkardı beyle. Ben nasıl tahammül edeyim sana? Get up, stand up.
Ali abiniz uzun bir süre işe gelemeyeceği için size yeni bir patron, yeni bir lider lazım beyler.
Don't give up the fight.
Sonuçta siz araba yıkamaktan başka hiçbir işten anlamayan, kör, cahil amelelersiniz oğlum. 2 günde batırırsınız oğlum bu dükkanı.
Seni...
Yavaş. Yerler yaş. <laughs>
Sakin olun beyler. Az önce ne konuştuk? Sakin olacağız.
Pan. Maviş. Bir bak bakayım hele. Süper. Kestik. Hocam hiç kusura bakma ama bu çocuklar hiç de böyle kör cahil çocuklara benzemiyorlar. Maşallah hepsi zehir gibi bakıyor. Bak yönetmen gözüyle söylüyorum.
Kes lan.
Ya hocam asıl konudan çok uzaklaştık. Sizde şey var mı? Bahçe makası var mı? Ya da saç testeresi de olur. Ya manikür pedikür setine de razıyız. Ne olursa olsun şuna bak şuna.
Lan bir sus. Bir sus ulan.
Hep böyle yap.
Aa, aa, aa.
Gel bakalım. Gel.
Zaten köpek ısırmasa ben ısıracaktım.
Al bakalım.
Ya gözüm gitti ya, gözüm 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 gitti gözüm. Ya bana niye vuruyorsunuz siz ya?
Sus lan sus.
Ya benim konuyla hiçbir ilgim yok. Ben tamamen mecburiyetten buradayım.
Kusura bakma abicim, kusura bakma. Arada kurunun yanında yaş da yanıyor işte böyle.
Ya.
Ay aman ne kadar büyük laf ettin. Shakespeare yaşasaydı ağlayacaktı şimdi.
Bak hala konuşuyor. Geberteceğim ben bunu.
Oha yumruğa bak, kafam kadar hocam, bu ne? Hocam indirelim. Şunu da bir bırakalım. Bunu da indirelim. Bir sakin olalım. Rica edeceğim. Yüze doğru çalışmayalım. Yani sonuçta sermaye bu.
Beyler, beyler. Arkadaşları hemen hızlı tarafından bir yıkama ünitesine alalım. Orada temizliğimize, dayağımıza devam ederiz artık.
Hocam bir saniye. Hocam. Yıkama ünitesi derken. Ya hocam bu soğuk havada yapılır mı bu ya? Hocam. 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 Böyle şaka mı yapılır ya?
Konuşma lan konuşma.
Konuşma diyor bir de ya.
Geçti oğlum, geçti.
Bu yaptığınızı komedi filmine yazsan
Sus lan bir sus.
kimse yapmaz ya. Allah belanızı vermesin ya. Donuma kadar ıslandım. Donuma kadar ıslandım ya. Ya bir dakika. Ya bir dakika. Seyirci böyle sululuklara gülmüyor artık. Yüzüme tutma, yüzüme tutma. Bak sermaye bu diyorum, ne yüzüme tutuyorsun?